Ebu Bekir ve Ömer radıyallahu anh kendi aralarında anlaşıyorlar. Ebu Bekir radıyallahu anh diyor ki, hadi gel, Peygamberimiz hayattayken Ümmü Eymen'i ziyaret ederdi. Hadi biz de gidelim o kadının yanına, Peygamberimizin yaptığı gibi biz de ziyaret edelim. Halini hatırını soralım. Bir ihtiyacı var mı yok mu? Bir yanına gidelim demişler. Anlaşmışlar, gitmişler. Ve böylece de bir ziyaret gerçekleşmişler. Tabii bir ağlaşma olmuş o esnada. O kısma girmeyeceğim. Ebu Bekir radıyallahu anh cennetle müjdelenmiş olan bir kimse. Ömer radıyallahu anh o da dünyadayken cennetle müjdelenmiş kimse olmasına rağmen, kendileri çok değerli olmasına rağmen, kendisi daha cennetle müjdelenmemiş ama Peygamberimiz kendisini ziyaret etti diye değerli bir kadını ziyaret ediyorlar. Peki niye ziyaret ediyorlar biliyor musunuz? O eski hatıraları yad edip de tekrar e, imani olarak bir canlılık kalplerinde peyda olması için. Tekrar bir heyecana kavuşalım diye. Zaten bizim salih olan zatları ziyaret etmemizdeki hedef de bu. Biz onun için alim olan zatların peşinden gider, onların bir duasını almak, onların meclisinde oturmak isteriz. Onların e, ağızlarından dökülecek olan o incilerden istifade edip onun üzerine bir oturum yapar, oturum yapar, bizlere neler anlattı, neler konuştu biz, e, bize. Bunun toplantısını yaptıktan sonra kararlar alıp o aldığımız kararlar üzerinde e, ciddiyetle yürümek, ciddiyetle hareket eder ve hayatımızın ayrılmaz bir parçası haline getiririz. İşte salih olan zatları, fazilet sahibi olan kimseleri ziyaret etmenin böyle bir ehemmiyeti vardır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamber olduğu halde uygulamış. Ebu Bekir, Ömer radıyallahu anhuma bunlar da uygulamış ve onun ardından gelen salih olan zatlar da uygulamıştır.